Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün Livik oynuyoruz ve adalardayız. Keyifli seyirler. İnşallah düşebiliriz içeriye. Biliyorum böyle olacağını, hep bir geri atıyor ya. Şu içeriye doğrudan hiç giremedim abi. Şurada ne var? SLR'ımız var, güzel. Oy bir dakika, çok adam var. Tamam. Oğlum arkamdan ses geliyor, bir saniye. Gel buraya kanka. Tamam, o da gitti. DP aldı değil mi o? Arkadan bir ses daha geldi. O da gitti. Ver abi DP'yi. Bir saniye kanka, şunu reloadlamam lazım. Arkadaşı geliyor. Burada. Bu da gitti. Burada. Ana pompalı mı? Reis bir şeyler versene bana hemen. Buradaki nak nereye gitti ya? Onu anlamadım. Nak nereye kayboldu? Ha buradaymış. Şurada bir nak daha vardı, o ne yaptı acaba? Ha o da burada. Güzel, killerimiz hiç çalınmadı, gayet iyi oldu abi. Şuradan ben bir AK alayım. Bir şırınga basıp şuradan oynayalım abi. Ayak sesi var. Burada. Gitti bu, güzel. Kankiret doların yok herhalde. Öyle abi hemen. Gördüm adamı direkt önümüzde. Kaç kişi onlar? 2 gördüm galiba. Ah be, sağdakini de baysam çok güzel olacaktı. Şu soldan oynayalım bence. Şurada bir yerde ya. Burada. Bir tane daha var orada. Nice. Yatın oğlum üçünüz de aşağı. Dördüncünüz yok herhalde. 10 kill. Çok iyi. Aa bir dakika, adam mı vardı orada? Jace miydi? İnşallah Jace'i görmüşümdür. Aa adam var hala. Bir saniye.
That's quite impressive.
P90 mı öyle bir şey sıktı abi. Neredesin kanka? Burada mı pusuyorsun? Bu burada değil bence ya. Yo yo burada değil. Şu ileride bir yerde bu ya. Duydum. Alt kat. Yat oğlum. Tamam, bunu da aldık. Şu an bitti galiba. Aynen, P90 sıkan buymuş. Direkt atlayabiliriz ya, gayet iyi. Midstain'de belki adam olabilir. Bir bakalım bence oraya bir. Drop var mı? Drop'a da gidebilirim. Drop çok uzakta ya. Aa var var, mid'de adam var lan. Çatısında oynuyor hatta. M4'üm yok ki, ben onu vuramam ya. Deneyeceğim yine de. AK'miz bomboş abi. Oy, iki kişi var orada. Bir saniye. Tamam. Hadi be oğlum. İçeri girdi biri. Tamam, kill aldım, güzel. Kaskım 2 bu arada, tek yerim ha.
Bir daha pikler misin? Yat oğlum aşağıya. Az ses. Ulan bot. Ödümü kopardın ha. Bu adamın arkadaşları burada mıdır acaba? Nakladık falan ama şurada da biri var. Oy, orada iki kişi var, bir saniye. Kompum var bu arada. Sprey atabilirim sanki birazcık. Bekleyelim birazcık daha, soldan oynayacağım. Oy, çok kalabalık. Nak oldu. O bayıldı mı? Son sıktım. Aynen o da baygın. Çok iyi. Ya o kill'i alamadım ama ya. Tamam, bunlar da öldü. Çok iyi abi. Aa, şeydeki arkadaşını kaldırmış. Mid'deki arkadaşını kaldırmış ya. Gördüm birini orada. Güzel, baygın. Güzel, onu da indirdik. Son bir kaldı galiba orada. Çatıda. Bir dakika, onu sniper'la vurmamız lazım. Piklerse çok güzel olur. Kanki hadi bak be. Seni de vuralım, bitsin bu çile. Ya. Body shot attım. Şuradaki adamlar bu arada direkt ölmedi. Orada da bir ekip olabilir hala. Bir daha pik. Hadi be oğlum. Ya yine body shot yedi ya. Aa, şurada biri daha mı var? Yoksa o mu geçti oraya? Şurada birini gördüm sanki. Aa, alt katta galiba. Şurada bir yerde gördüm gibi oldu. Gördüm aynen. Bir daha pikler misin? Yes, bu kadar be kardeşim. İki tane body shot attık abi. Yarım saat canını doldurdu. Çok uzadı be fight. Artık bir loot bulmam lazım. 17 kill'imiz var bu arada. Çok çok iyi. Ayak sesi var. Duyduk abi, %100 duyduk. Neredeydi ya? Şuradan bir yerden ses geldi abi. Çok sıkıntı abi bu ya. Göstermiyor hiçbir yerden. Aa, gördüm, bir dakika. Aa, hayır. Tamam. Bir saniye. Oynuyor. Tamam, bu baygın. Diğeri de orada. Ananı avradını. Ne oldu ona?
Tamam, sıkıntı yok. Oyna kanka sağdan. Dur bir dakika, canımı fullleyeceğim abi. Aha, arkadan Groza sıktı biri. Bir bomba deneyelim ya oraya. Aha, o da bomba attı. Şunu tut bakayım sen de. Oynadı buraya. Tamam, ben de oynadım. Burada. Headshot'tı. Çok iyi, bu gitti. 10 mermim kaldı. Burada. Bu bot mu? Oha, o ne? Çok pis hasar yedim. Beni başka bir yerden vurdu bu arada. Son iki kalmış. Şu boost'u bir fullleyeyim de. Bence mermimiz de azaldı artık, şuradan bir M4'e geçelim ya. Bu ne oğlum, full AK oyunu oldu. Gaz da geliyor. Loot yapamam. Aa, AVM buradan sıktı. Gördüm AVM'yi. Bir dakika, M4'ü 3'e çekelim. Yedi biraz. Abi. Oğlum Groza buradan gelmiyor muydu ya ses? Oradaymış adam. Ben safe'teyim şu anda da. Diğer adam nerede acaba? Yeleğim gitmiş. Yeleğimiz yok. AVM tek atıyor şu an. Abi yelek olsun şurada. Yelek yok abi. Hayır, ölmek istemiyorum. Abi o adam ne yaptı acaba ya? Gaz geliyor bu arada. Alan da çok uzak olsun. Şuradan bir yelek buldum abi de. Hadi hayırlısı. Aa, şurada adam mı var? Evet, şurada adam var. Bir dakika, inşallah beni görmemiştir ya. Şu dikeyi ben bir alayım. Gördüm şunu. Abi çok kötü sprey gitti ya. Gazda kaldık. Sağ sıkıyor. Ya çok bir şey yapamam gibi. Abi safe'e girmem lazım. Ya giremedim. Fuck. Abi çok güzel oyundu ya. Win almamız lazımdı ama sonunda çok kötü pozisyonda kaldım. GG, yapacak bir şey yok. Oğlum ne oluyor? Çok kasıyor şu an. Yeleğimiz var. Bu ne abi? UMP güzel olur. Güzel, hemen öldü bu direkt. Kasıyor, çok kasıyor. Baygın. Ya yemin ederim soldakini de vuracaktım ya kasmasa. Hadi be. Sağda bir ses var. Sen bir git. Öl kardeşim. Burada. Okey. Ağzımıza yapıştırdı adam. Aa, ayak sesi var. Bence bottur ya bu.
Aynen. Vuramıyorum botu. <laughs> Araba geliyor. Bir saniye. Buradan geliyor direkt. Nereden geliyor lan? Bu ne abi? Bu ne şimdi? Ne yaşıyor Musa? Kardeşim ne yaşıyorsun? Aha, adamlar sıkıyor. Güzel. Direkt gidebiliriz oraya. Sağa bir drop da attı da. Bunlar... Aynen. Bunlar Power Plant'ten sıkıyorlar. Bu bölgeyi sevdim ya bu arada. Power Plant. Şimdi bunları buradan görebilir miyiz acaba? Şurada bir yerdeler büyük ihtimalle. Ama onu nasıl vuracağız? Dibine mi girmem lazım illa? Şu sağdan bir oynayalım ya. Aha, üstte adam gördüm. Evet, ikinci kattaydı. Aa, burada da bir var. Bak ya, botumu çalıyordu. Oğlum sen benim botumu çalamazsın lan. Gel buraya. O ne? Çok güzel attı lan spreyi, helal olsun. Şu ikinci kata ben bir bomba deneyeceğim ya. Şöyle bir bomba yapıştıralım oraya. Aha, solo oynamış, gördüm. Bu çocuk tehlikeli bu arada ya. Kanki. İki kişi bunlar. Oğlum bunlar çok iyi oynuyor, bir saniye. Sıkıntı. Aha, arkadan bot geldi. Burada. Baygın. Tamam, güzel bombam var. Kanka şu bombaya bir patlar mısınız Allah rızası için? Kötü gitti bomba ya, bir dakika. Aa, bir dakika, kaçıyor. Şu bombaya sen patla bari. Abi adam sola oynadı. Diğeri sağa gitti. Güzel güzel. Mehmet is back. Tamam, iyi oynayan çocuğu vurduk abi. Sıkıntı yok. Diğerini gördüm. Yatın oğlum aşağı. Mehmet is back iyi oynuyordu. Diğeri iyi oynamıyordu abi. Oo güzel, yakına drop atmış, onu alalım, biz set 3 olalım ya. Drop'tan MK yok ya. Şimdi hiç MK havam yok abi. MK oynamayacağım. Çikvitim olsa oynardım aslında da. M4 oynayalım, M4. Oha, daha 17 kişi var, nasıl yani? Gerçi alan büyükmüş. Ulan üstte biraz daha fazla kill alsaydım daha güzel olabilirdi ama sıkıntı yok. Aha, adamlar sıktı. En sevdiğim ses. M24'te knock aldı adam. Direkt rushlayalım oraya. Oy. Bir tane susturuculu M24, bir de normal M24 sıktı adam. Büyük ihtimal 2 kişi var. Belki de fazladır. Evlerdeler değil mi bunlar? Ha bir dakika, sağı gördüm. Şurada biri var. Aa, hasar yedi. Tamam sen öldün. Ben seni alırım.
Ay bu takım yok oldu ya. Nasıl ben 3 kill aldım orada oğlum? 2 adam vurdum ben. 2 adam vurdum, 3 kill geldi bana. 3 adam mı vurduk? Solda 2 kişi olabilir, tam görmedim. Aha, o ne? Anak var. Tamam, bunu aldım. Şuradan bir yerlerden sıkıyorlar. Gördüm adamı. Kanka tut şunu. Ne? Headshot'tı o ya. Şu arkadan hala bir takım daha gelecek bu arada. Ben onlardan bir tık tırsıyorum da. Aha gördüm adamları. Loot alıyor, loot. Oğlum onları ben vurdum, sen loot diyorsun. Yemedi. Baygın. Solu gördüm de. Şu tarafı aslında bir halletsek iyi olacak ya. Şöyle bir kalkan atayım da şuraya. Diğer arkadaşlar daha mı geride? Önde mi acaba? Gördüm birini. Ulan geçti ya arkadaşına, helal olsun lan sana. Solu gördüm, evdeler. Ay. Orası sıkıntı biraz. Buradalar. Oynuyor adam direkt. Tamam gel kanka. Ya sıkıntı ya. Onu getirtmemem lazımdı buraya. Hayır. Abi çok kötü oldu bu. Arkam var. Direkt burası beni görüyor. Önümdeler. Bir dakika bombalayacağım. Şu an abi sağa doğru koşuyor. Ağaçta adam. Şuraya doğru gitti. Bom uçtu. Ay! Çok iyi bombaydı. Yatın oğlum aşağı. Oğlum. Aha bir ses daha var. Yemin ederim. Allah sen kimsin? Abi yine tüm milletin içinde arasında kaldık ya. Ayak sesi var evet şurada ya. Ya yapma be kanka. Ulan çok güzel gidiyordu oyun ya. Hadi lan bir tane silah vektör. Tamam bu gitti. Onlar ne yapıyor abi? Bu da gitti. Kanka ne yapıyorsunuz? Bir saniye bir saniye. Tamam. <laughs> Birbirlerini yumrukluyorlar. Abi mermim bitti yalnız. Sen de öl. Silahını versene bana. Bir dakika biri geliyor. M16'yı reloadlayalım. Burada. Aa adam bayılmadı.
Abi başkasına yayım oldu ya, şaka gibi. Gelsene kanka buraya. Evet evet gel. Bu benim hakkımda ama ya. Aa, arkada biri var. Çaldım. Çaldım. Tamam, ağacın orada. Canı bir. Gel buraya. Kanka basamazsın. Tamam, bunu da aldık. DP'yi alayım. Şu M4'ü de alalım. Bir kit, bir ağrı kesici basıp diğer tarafa oynayalım derken buradan ses geliyor. Şurada adam şu an. Aa, bir yerden daha kill geldi lan. Ne alaka? Ha, şuradan da kalmıştık, doğru. Şu üstten bir ses geldi de sonra ne yaptı acaba? Neyse ya, biz şu seslere gidelim abi. Aha, gördüm birini şurada. Bir dakika, seni alacağım kanka. Bir saniye. Ama orada durmalıydın ya. Aha. Adam öldü mü? Aa, adam tepede lan. Üstte oynuyor. Biri şuraya kalkan attı da o kalkanı vurdu mu acaba? Vursa bile lootlamaya gelir adam. Aha, birini gördüm orada. Baygın. Burada. Abi şu adamı vurdum ama aşağı atladı o kesin. M24'ü alırım. Aa, atlamamış, atlamamış. Onun killini alalım abi. Çok güzel abi, bunu da vurduk. Ayak sesi burada. Headshot. Aa, mermim bitti. Burada. Lan hayır, bir saniye. <laughs> Adam vurdum, ben buradan çıkamıyorum değil mi? Neyse, zaten fazla da adam yoktur herhalde. Gidelim buradan. Oy, bura ne? Power Plant'te mi burası? Aynen, Power Plant'e airdrop düşüyor. Onu alalım. Adam da olabilir burada. Ne verdi? Groza. Artı 8x verdi. Çok iyi. Ne oldu lan? Oyun çöktü. Şimdik 45 tane taşımız var. Bir tane uyarıcı paket, bir tane mini tambur alalım. Bir bomba, 3 smoke alalım bir de. Bence böyle okey. Ananı avradın, o ne? Ha, gördüm adamı. Kayadaydı. Kankam bir dur ya, bir loot yapıyorum, bir serbest bırakın beni. Oraya nasıl oynayacağız?
Hayır. Nereden sıktın? Gördüm. 7 body'yi. Oy, onda da sniper var. Nasıl? Heh. Maravan. Bir önceki atış da headshot'tı ya bu arada. Aha. Bir daha bir adam var. Evlerdeler galiba. O ne? Aa, burada. Kanka sen ne yapıyorsun orada Allah aşkına ya? Öne doğru geldi. Şuraya bir bomba atsam uçar mı acaba? Oğlum var ya, güzel bombaydı ha. Gördüm. Aa, o da bomba atmış. Sıkıntı yok. Okey, bomba atmaya gelmiş. Geriye kaçtı adam. Aha, şuralarda da bir fight var. Evlerden de bir ses geliyordu. Şimdi bu... Aha, gördüm adamı. Güzel. Direkt öldü. Abi sağ evlerden bir ses geliyordu. Oraya pek göstermeden sollu sollu gitmeyi düşünüyorum. Oy, AVM. Soldan sıktı AVM. Bayağı yakın. Gazda kaldık da bu gaz çok vurmuyor. O yüzden sıkıntı yok. Şurada biri var. Onu gördüm de AVM şurada. AVM'liyi gördüm. Ya çok kötü attım spreyi. Niye öyle oldu? Gördüm adamı. Gördüm. Aa, geriye kaçıyor. Arabaya kaçıyor galiba adam. Öldü lan adam. Adam gazı... Hayır. Biri gazı öldü yalnız orada. Arkadaşı falan herhalde. Dur dur dur, ben bunu vurmaya oynayacağım. AVM her şeydir abi. Acaba arabaya mı oynadı? Gördüm burada. Ya artık ölür müsün? Lütfen bak. Şu sola doğru bir bomba. Şöyle sağa doğru da bir bomba. Ne yaptı ya bu adam? Burada. Yat oğlum aşağıya. Ölümsüz çıktı ya eleman. AVM'yi alalım abi. Direkt arabayla safe'e girelim ya.
Bilerek yaptım bu arada. <laughs> Nasıl oldu lan öyle o? Arabayı zaten <laughs> salacaktım ama istemesem de salmak zorunda kaldım abi. Aha, araba geliyor buradan. Bir dakika, şurada durdu ama beni görmemiştir inşallah. Evde durdu bence o. Aha, AVM sıktı biri yukarıdan. Tamam, bu adam üst katta. Bombam var ya, bir deneyelim abi. Adam üstte direkt. Şuraya bir bomba. Abi çok iyi bombaydı be. Alt katta şu an. Gördüm adamı. Yat oğlum aşağı. Oğlum pompalısı mı vardı onun? <laughs> Harbiden pompalısı varmış. Vallahi tek yerdik ha. Pompalı yelek 3 melek 3 dinlemiyor çünkü. Sağdan bir AVM bir M24 duyduk abi. Aha gördüm sağı. O da beni gördü galiba. Aa, hasar yedi, soldan yedi. Sol nerede ya? Oy, AVM ile vurdu vallahi. Hadi. Bir katar mı bir daha? Birazcık sıkıntı kaldık ya. Gerçi ben oraya geçmem lazım bir yandan. Üstten oynamamız lazım ya bizim şu anda. Vallahi gaz geliyor. Birazcık sıkıntıdayız şu an abi. Gördüğüm gibi bir nak almam lazım. Öne smoke atmışlar. Aa, şeyin içinde, kulübenin içinde biri vardı galiba. Bir dakika. Şurada safe'te miyim? Değilim. Evet, kulübeyi gördüm. Aa, bunu da gördüm. Tamam, bu baygın. Kulübe burada. Aa, burada bir tane daha var. Canı bir. Bir dakika. Güzel, bu da baygın. Son bir kaldı burada. Yatın lan dördünüz de. Son bir abi, son bir. Sonuncu adam nerede bakalım? Oğlum ben bunları iki kişi bekliyordum. Adamlar dört kişi çıktı lan. Sonuncu adam evlerde mi acaba yoksa yatıyor mu? Aa, gördüm burada. Ne yapıyorsun lan? Tipe bak. Vursam vururdum ha. Yalnız gaz geliyor, bir şey diyeyim mi? Oynamam lazım. Bu beni gördü mü? Şu an safe'teyiz.
Şu kayaya çıksam göremez miyim onu? Burada. Yedi bir tane. Okey, canı bir abi. Rushlayacağım direkt. Bir bombayla işini bitirebilirim. Bak tam şuraya atarsak bombayı ölür derken adam sağdan açıldı. Bum. Kankim oynamıyor musun? Bir bomba daha geliyor sana. O da attı. Kalkan. Ne? Ölmeliydi lan o bombaya. O da bomba attı. Kalkan. Yes! Bu kadar be. GG. 19 kill 1928 hasarlık bir oyunmuş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Me royalty.